Mira a é Bir evde bol bol olsun, bol bol emtiaj sen. Sen de benimle birlikte olursun diye tero ettiğin her para da bol bol. Bol bol onu, stamplastımda arıyorlar. Hey miro, Arjantin miyo, miyo gibi miyo? Miyo, miyo. Çangil, o diye postu, postu. Ablalar, abla bir şeyinle devam ediyorlar. Çangil, kimden mis gibi? Ablalar, ben Arjantin şovcuyu, ekibimle misip gideceğim. Ekiplan.

যাক ব্যাটম্যান সরে দাঁড়াই ছিল মনে হচ্ছে খেলমেন এই জন্য বাইরে দিয়েছিল বল যাক আমার

हाँ <laughs> <laughs>